Gazamız mübarek ola. Siyah kedi kostümüyle geldim. Bu oyun karanlık bir oyun yaşatacağım. Tabi umarım bu benim ekranımın karanlık olacağı anlamına gelmez. Karşı tarafın oyununu, ekranını karartacağım. Amacım bu. E ile başlıyoruz. Dürtmek için iyi oluyor. iki wave farm aldıktan sonra da üç yüz gold yaptığımız gibi base'e gidip bir tane mana kristali alıyoruz. T P ile geri geliyoruz. Fight'a devam. Yani üç yüz gold yapıncaya kadar ölmemeye çalışacağız. üç yüz gold base kötü kral demedi deme. Demedi. bir K yapıp base'e gitmeye ihtiyacım yok kardeşim. Ben bütün manayı bitirip karşımdakini yarı cana indirip öyle base'e gidip geri döneceğim. Laning'imiz biraz agresif olsun yani. Çünkü kendinden menzilli. Uzaktan uzaktan vuracak bana. Bekleyeyim geride, farm almayı uğraşayım sadece dersen ezilirsin yani. Başka yolu yok.
Ayrıca her yiğidin yoğurt işi
Ay ben e, yakı, yakışı, yakışık, yakışık.
konuşamadım.
<laughs> Bir de cümleyi kurabilsem.
Ayrıca ayrıca her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır arkadaşlar.
Evet. Mesela ben bir yayıncıyı izleyeceksem izlerim. Adamın işine karışmam. Ama bu benim. Herkes de ben değil. Yapacak bir şey yok. üç yüz gold'umuzu aldık. Base'e gidiyoruz. Şunu alıyoruz ve geri geliyoruz. Tam önüne gelmek biraz sıkıntı oldu ama gel böyle takip et. Ana ulan yemedi yala.
İsim geliyor.
Tamam. Bak niye aldık şu an fight'ı sevgili izleyicim? Çünkü base'e gidene kadar adamı çok dürttüm. Yarı canla lane'deydi. Benim geldiğimi görünce bedava skor zannetti. Ben full canla kapışmaya başladım. Normal lane'de dürtüşsek benim manam bitmiş.
Ekledim ben de.
Ne yapacağım ben o halde? Nasıl kapışacağım bu adamla? O yetmiş farm olacak. Ben otuz farmda olacağım yani. Arka planda kaldığım için.
Orianna FETÖ'cü galiba ya. Darbe deyip duruyor chat.
Espriyi... Ha.
Darbe. Bu çok heyecan verici. Öyle deyip duruyor.
Ya belki de kastettiği bu sonuçta robot ya. Hani darbeli matkap tarzı. Darbeli bir şeye ihtiyacı var belki içerinin.
Bak Diana küçük beyinle diyor ki ulan gel gel Lee Sin diyor bu diğer Orianna diyor öldü. Ama bilmiyorlar ki benim zinzam var. Ona bekleyeceğim.
Ne şanslı bir adamsın ya kendin. İki oldu bu canla gidiyorsun be kardeşim. Türkocum geldim.
Diana'da ulti ignite yok.
Ama olmadı. Oha dört kişi bunlar ya.
Abi. Abi beni bekle. Ya da bekleme.
Seni beklesem daha iyi olabilirmiş Neiko'cum. Ama adamlar çok iyi oynadılar ya orayı. Ne hepsi benim peşimden geldi, ne hepsi A F K bıraktı. Çok düzgün takip ettiler yani. Şimdi rakibin de hakkını yememek lazım. Şuradan bir kişi daha benle gelseydi veya kurtçuklara devam etseydi eğer ikide iki rahat alacaktım. İlk kuleyi alıyorum.
Yeah. Yeah, motherfucker. Yeah.
Yardım lazım buraya.
<laughs> Duydum. Şimdi darbe dedi. <laughs> Durduk yere darbe diyor ya.
Abi susmuyor sabahtan beri. Darbe. Zaman tik tak geçiyor. Darbe.
O Impact'tan büyük ihtimal çevirmişler Impact.
Tamam kardeşim.
Zorla buraya geldiniz ha.
Çocuğu seni.
Oo öldürün ama onları, onları öldürün. Hiçbir şeysi yok şu an. Abi bu diğer niye tek atıyor bana?
İyi tamam.
Abi herkes
Oğlum adam ona altı gidiyor.
Şurada her maç diyeceğim ya.
tek atıyor.
Adam on kill tek atmayacak da ne yapacak?
Her şu W'ya bastığında darbe ediyor.
Bak abi yıkım, darbe.
on beş Temmuz. Bir de onu eklemeleri lazım.
Zaten C T R dörtte onu söylüyor abi. on beş Temmuz gecesi savaşan yiğitler.
Amınıza koyayım.
Duydunuz mu? Söyledi.
Gerçekten söylüyorum bak. Diyen ölürse gerisi hepsi düşer.
Oo bir dakika onlar Atakan'a gidiyor değil mi? Bekle. Rest alıp geleceğim.
Hadi. Ha. Ölün hadi, ölün hadi, ölün hadi. Hadi hepsi bir canavar.
Keşke girmeseydik oğlum. Çok kötü oldu ya. Bir reset alsaydım var ya.
Oğlum sal beni.
Orospu. Zehra Kınık.
<laughs> Zehra Kınık gerçekten.
Bu çok heyecan verici. Afiyet olsun abi.
Darbe.
<laughs> O zaman zeng.
<laughs> Oo, oo, o zaman ben bu oyunu satarım.
Abi darbe.
Darbe.
Aha. Aha buna pompa abi.
الإمام علي بالأسد بشر.
Olmadı. Hop darbe.
Yıldırım verine öldüm adamın ya. Yıldırım asasına gittim.
O, o item'da o item çok kötü ya böyle. Öleceğini biliyorsun ya altında bir de dönüyor zamanı.
Hmm.
Çok gıcık bir şey. Oo ben büyük sırrı çözdüm. Orianna diyor ki onları neyin harekete geçirdiğini biliyorum. Ve o hareketi nasıl durduracağımı da tam anlam. Neyse çete bundan abi on üç Temmuz anlayana.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şu an hiçbir şey anlayamıyorum Neyko'cum. Ölmek üzereydim K B.
Ne? Görünmezden çekildim amına. Ne oluyor lan?
Bak şimdi abi sana bir replik dinleteceğim. Bunu darbeyle ilişkilendir. Artık Türkiye'yi mi düşünürsün?
Hadi bakayım.
Yaklaş abi benim ekrana. Benim çara.
Geldim.
Kanada hükümeti diyor ki senin ananı
Bu resmen <laughs> belli bir Temmuz gününü.
on üç Temmuz değil mi abi?
on üç Temmuz.
on üç Temmuz gibi geldi.
on üç evet. <laughs> Zırt pırt da spamlıyor.
Darbe. Abi şimdi o şekil Yunara'nın yanına gidersen ya da fark etmez herhangi birinin yanına gidersen teklettiririm abi sana öyle söyleyeyim.
Hoppa. Adam dedi ve yaptı. Ben de alabiliyor muyum Thresh? Ben de alayım seni Fener'e.
Gözümüzün adamıyız. Darbe, koruma, darbe.
Kukla. Ulti.
Keşke şey dese adamı kestiğimizde. Pompa.
<laughs>
<laughs> Ne sarardı var ya oraya.
Bıçak fırlatma. Bu ne oğlum? Hiçbir keyfi kalmadı ama.
Kukla. Yanına pompa. Harbi pompa. O ne?
Adam <laughs> öldü amına koyayım. <laughs>
Abi abi ultim geldi ultim geldi. üç saniye.
Tamam şöyle şuraya çek.
Her an pompa.
Şuraya çekil.
Pompaya hazırlık. Pompa.
<laughs> Hadi bakalım kukla.
Pompa.
Kukla. Hop fake'imi çek bakalım.
Abi iki v beş atıyoruz ya. Gelin lan buraya.
Hop. Hoppa. O çekildim. Bir de skill yedim. Hoppa. <laughs> Olmadı o kadar. Ama yine üç K param var. Dönmem gerekiyormuş zaten.
Abi benim paraya bak. üç dört yüz.
Burun farkıyla geçmişsin. Aha Neeko. Ama olan bana oldu ya. Tam bu farm itildi. Of. Yarı can gidiyor. Bir E atıyorum. Lee Sin de gitmiyormuş tabi. E yeter lan. Yok Neeko. Tam kaçıyordum. O zaman bastım. Oturun bakalım kuklalara.
Abo takım.
O kadar kukla var.
Kaybetti.
Kimse oraya çekmedi ya.
Abo.
Hadi otur şuraya. Ben de Zhonya alayım bari. bin A P oldum. Hadi bakalım.
Tam bin bir de he. Vay.
Baron'la artacak tabi. Bensiz fight dönmesin ya. Ben bir geleyim oraya.
Oğlum adamlar sıfırdan ruh mu aldı ya? Ya, ne oluyor lan?
Ne ama kanka? Üç kere T F verdik şu ana kadar.
Vallahi Zhonya almak çok mantıklı olmuş. Zhonya sayesinde kurtulduk yani.
Şey değil mi?
Aba.
Abi hayır, ikimiz de kurtulduk ya bir de Zhonya sayesinde. Daha epik. Aha.
G G.
Ah be Neeko.
Abi çok kötü yerde kaldık ya.
Lan şu maçı kaybettik.
Kaybetmedik oğlum, daha sakin ol.
Oğlum sakin ol lan.
Kim kimi gafil avlarsa şu anda. Bence bizde.
Nice. Tamam, bitti oyun. Sonunda bitti oyun.
Kenan ultiye dikkat.
Kukla.
Aha. Kenan'a pompa. Hadi oğlum aşağı Kenan.
Beni kovalıyorsunuz mu? Oyu gireceğim.
Türko arkanda kimse yok. Bu satış olur.
Turko'yu şu an kesmeleri zor abi ya o ikisini.
Diyorsun.
Ultim yok ki. Tamam, bitti maç sonunda. Oğlum inanamıyorum ya.
Kardeşim zaten biz izin verdiğimiz için bu maç bu kadar sürdü.
Ya oğlum em- emin misin kanka Yunar'a yakalanmasın?
Oğlum Yunara niye yakalandı?
Tamam da.
İçlerine atladık diye yakalandı.
Aynen be.
Ya istesek zaten bitirmiştik biz bu oyunu.
Allah Allah Türko.
Türko niye ağlıyor ya? Anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım.
İyi misin kanka?
Ağlamadım. Ağlamadım. <laughs> Niye ağlıyor? Bir de kuleye öldüm bir de.
İyi misin reis?
Of.
Darbe.
Bu çok heyecan verici.
Zafer.